Merhaba sevgili UmutSen takipçileri. Bugün Neşe Plastik grevine e, ses veriyoruz. Konuğumuz e, iş yeri e, temsilcisi, iş yeri sendika temsilcisi Kenan Çelebi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. İyi akşamlar herkese.
Teşekkür ederiz. E, bugün grev on ikinci gününde ve sürüyor hala. Ben birazcık iş yerinde grev başlamadan önce çalışma koşulları nasıldı?
Evet.
İşçiler aslında greve giderken nasıl bir ortamdan e, greve gitme kararı aldılar? Onu sormak istiyorum öncelikle.
Ee, peki, e, daha öncesinde biz burada e, yirmi dokuz senelik bir sendika geçmişimiz var. Ama e, on iki saatlik bir çalışma sistemimiz vardı ta ki iki bin on sekiz yılına kadar. iki bin on sekiz yılına kadar on iki saat beş gün üzerinden çalışıyorduk. E, ve herhangi bir sosyal aktivitemiz yoktu. iki bin on sekizde radikal bir karar alarak işverenimiz ve bizim, e, karşı karşıya geldiğimiz bir konu üzerinden, e, fabrika sekiz saate döndü ve insanlar sadece çıplak maaşıyla kalınca, e, az maaş aldıklarını düşündüler. E, biz iki sözleşmedir. E, iki bin on sekizde de kısa süreli bir on iki günlük grevimiz olmuştu. E, onun neticesinde on iki gün sonrasında anlaşarak içeri girdik. E, biz, e, yüz otuz beş kişi çalışan arkadaşız şu anda. Normalde iki yüz yirmi ikilerden yüz otuz beş kişiye kadar düştük. E, patronumuz otomasyon yapıyorum diyerek ve, e, değişik sebeplerden dolayı kendi, e, adına, e, personel azalımına gitti ve şu anda yüz otuz beş arkadaşız sendikalı olarak iş yerinde. E, yüz otuz beş arkadaşın şu anda yüz yirmi tanesi asgari ücret alıyor.
Hı hı.
Biz her sözleşmeyi yapıp bitirdikten sonra, e, burada tabii, e, devletin de asgari ücrete fazla verdiği zamlardan dolayı hep, hep asgari ücretin altında kaldık. Çünkü otuz bir on iki sözleşmesi yapıyoruz. Bir bir üzerine yapmadığımız için, e, hep asgari ücretin altında kalıyoruz ve biz şu anda, e, yüz yirmi arkadaş asgari ücret çalışıyoruz. Biz bu sene toplu iş sözleşmesine başladığımız zaman dedik ki, e, iyi bir şeyler, yani biz toplu iş sözleşmesine başladığımızda yüzde on sekizde enflasyon.
Hı hı.
Yani yüzde yirmi bir çıkar, asgari ücret yüzde yirmi beş zam alır. Bunun neticesinde bir şeyler planladık. Ona göre bir yol çizdik kendimize. Çünkü, e, dediğim gibi hep asgari ücret çalışan insanlarız. Çünkü şu günümüz Türkiye'sinde şu anda açlık sınırı son açıklandığı altı bin iki yüz lira.
Evet.
E bizim asgari ücret rakamımız dört bin iki yüz elli lira.
Evet.
Şu anda iki bin lira gibi bir fark var asgari ücretle aramızda. Şey, açlık sınırıyla bizim çalıştığımız maaşlar arasında.
Ve günümüz Türkiye'sinde şu anda enflasyon yüzde yetmiş iken bizim işverenden talebimiz toplam olarak altmış yedi nokta sekiz, yani yüzde altmış sekizlik bir artış istedik ve bunun neticesinde biz e, sözleşmeyi bitirme noktalarına gelmek için yüzde altmışlara kadar düştük. Aslında çok bir e, isteğimiz yok işverenden.
Hı hı.
Günümüz şartlarına baktığınız zaman, günümüz şartlarında şu anda istediğimiz enflasyon artı bin üç yüz liraydı taslağın tamamı olarak. Onu bile alsaydık bizim rahat ve e, daha iyi imkanlarla yaşayabileceğimiz bir ortamı sağlamayacaktı. Ama nedir? Biraz daha iyi şartlar olacaktı yeni asgari ücretin üzerine. Biz bunları talep ettik ama işverenimiz bize e, resmi olarak, rakamları da resmi olarak te- verdiği tekliflerde enflasyon artı beş yüz vermişti son toplantıdan önce. E, son toplantıya gittiğimizde bize enflasyon artı altı yüz lira verdiğini, tabii biz sadece e, sözleşmeyi rakam olarak düşünmedik.
Hı hı.
Bize biz yanında e, sağlık sigortası işlemiş, istemiştik. Ayakta ve yatarak olarak e, hem muayene hem ameliyat anlamında ve de e, kıdem teşvik istemiştik.
Hı hı.
Çünkü uzun yıllardır orada çalışan insanlarız. E, ya verdiğimiz yılların karşılığında hani aldığımız kıdemlerin seneler geçtikçe eskidiğimiz zaman hani nedir? Bir ağır sanayi değiliz, sayılmayabiliriz ama e, yıllarımızı veriyoruz oraya sonuçta. Hani verdiğimiz yılların da karşılığında e, bir kıdemimiz olsun istedik.
Tabii.
Ve ikinci yıl enflasyon puan farkı istedik.
Hı.
Hani refah payı. Dedik ki hani enflasyon yüzde elli çıkar, asgari ücret yüzde altmış alır.
Hı.
Biz bir daha asgari ücret sıkıntısıyla yaşamayalım. Hani biraz da refah payımız olsun. Tam asgari ücretin altında kalmayalım diye.
Hı hı.
Ama e, işverenimizin bize teklifi şu şekilde oldu. İlk teklifi masada resmi olarak. E, enflasyon artı altı yüz, sağlık sigortasını sadece ameliyatlar için veririm. Kıdem teşviğini de mesela biz beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz yıl olarak istemiştik ve çeyrek altın, gram altın, işte yarım altın diye devam ettirmiştik. E, ama işverenimiz buna burada bize dönüp şunu söyledi.
Hı hı.
Dedi ki benim dedi e, buradan maaş dışında hani enflasyon altı yüz dışında alacağınız her madde size vereceğim paranın birazını alacak dedi. Çünkü dedi benim ayırdığım bir bütçe var. O bütçeyi dedi oradan kesmek zorunda kalacağım. E, sağlık sigortasını dedi ben dedi sadece size yapmıyorum dedi. Ben dedi e, yüz otuz beş kişisiniz ama dedi benim beyaz yaka personelim de var.
Hı hı.
E, beyaz yaka personelime de yapacağım ve bunu da size ayırdığım bütçeden yapacağım dedi. Biz de masada dedik ki kendisine bizim dedik bütçemiz sadece yüz otuz beş kişi için geçerli. Geri kalanını yapacaksan kendi bütçenden yap. E, kıdem teşviğine e, teklifi de e, on, yirmi, otuz yıl olarak hani on yılını dolduran, yirmi yılını dolduran, otuz yılını dolduran insanlara sadece senelik izin olarak veririm dedi. Hani on yıl çalışana altı gün senelik izin, yirmi yıl çalışana hani doldurana on iki gün senelik izin, otuz gününü, otuz yılını doldurana da on sekiz gün senelik izin olarak izin hakkı olarak veririm dedi.
Hı.
İkinci yıl için konuşmadı bile yani. İkinci yıl enflasyon refah payını vermem dedi.
E, tabii bu bizim için kabul edilebilir rakam değildi. Çünkü bizim hedeflerimiz doğrultusunda biz işverenimizden bin yüz lira zam istiyorduk.
Hı hı.
bin yüz lira e, sağlık sigortasını ayakta yatarak kıdem teşviğini e, bizim istediğimiz gibiydi ama en son noktada biz işverenin istediği şekilde de olabilir dedik. Ama ikinci yıla enflasyon artı iki puan istemiştik. Bunları veremeyeceğini söyleyince biz e, artık e, orada bir ara aldık. Çıktık araya. E, bunun neticesinde şube başkanlarımız, İstanbul İkinoğlu şube başkanlarımız kendileriyle iletişim kurmaya başladılar. Gittiler, konuştular, dediler ki işte altı yüz rakamı bize yetmiyor. Hani biraz daha yukarı çıkabilirsiniz. Sonrasında işverenimiz burada sekiz yüz elli liraya çıkmış. Hani bu tamamen direkt bizim hani resmi olarak kulağımıza duyduğumuz bir rakam değil ama e, şube başkanlarımıza iletmiş oldukları bitirme noktası bunlar.
Hı hı.
Hani bizim teklifimiz değil bu. Mesela işveren açısından söylüyorum. Teklif olarak değil, sadece sekiz yüz elli lira veririz, bitiririz.
Hı hı.
Ama yanında sağlık sigortasını yatarak veririz. Kıdem teşvik kendi istedikleri gibi ikinci yıl enflasyon puanını vermeyiz. Ee, biz dedik ki bu olmaz. Hani bizim hedefimiz doğrultusunda ne parada bizim hedefimiz oluyor, ne sağlık sigortası falan.
Evet.
Onun neticesinde en son biz bir e, teklif sunduk kendilerine. Dedik ki dokuz yüz elli lira versin bize. Ama dedik sağlık sigortasını ayakta yatarak.
Hı hı. Hı hı.
Kıdem teşviği tamam onun dediği gibi olsun. Enflasyon artı iki puan versin bize, sözleşmeyi bitirelim dedik. Ama bunun altında bir lira rakamla yani dokuz yüz kırk dokuzla gelirseniz biz greve hazırız dedik. Çünkü e, biz bitirme noktasında yüzde altmış seviyelerine kadar düştük orada.
Hı hı.
Ama işverenimiz bunu dahi veremeyeceğini söyledi. E, o yüzden biz en son işte geldiler bize dediler ki işvereniniz bunu vermiyor. sekiz yüz elli veriyor. Sağlık sigortası yatarak işte detaylarını söylediler. Biz dedik ki biz bunu kabul edemeyiz. Greve çıkacağız. En son şube başkanımız İstanbul İkinoğlu Şube Başkanı Petrol İş İkinoğlu Şube Başkanı Muhammed Kayar e, içeri giriyor ve bir teklifte bulunuyor. Diyor ki bize bin lira verin. bin lira verin diyor. Sağlık sigortasını tamam istemiyorum, sizin olsun diyor. E, kıdem teşvik sizin dediğiniz gibi olsun diyor. İkinci yıla da puan vermeyin diyor. Ama diyor bak ben bu rakamın altında düşemem diyor. Çünkü diyor ben daha gidip temsilci arkadaşlarımı ikna edeceğim. Ondan sonra da fabrikada çalışan arkadaşlarımı ikna edeceğim.
Hı hı.
Çünkü bu rakamda hiçbirinin haberi yok.
Hı hı.
Çünkü bizim hedefimiz orada bin yüz liraydı. İşverenimiz dönüyor diyor ki ben bunu veremem. Ondan sonra geldiler bize söylediler. Dedik, biz de başkan dedik. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Biz inebildiğimiz kadar indik bitirme noktasında. Ama işverenimiz e, size elli lira dahi vermiyorsa bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü bizim rakamımız bin yüz lira.
Evet.
Yani aramızda olan mesela e, etrafta kamuoyunda e, bazı haberler dolaşıyor. elli liraya Neşe Plastik greve çıkmıştır falan diye ama normalde baktığınızda elli lira değil. Bizim orada e, hedefimizle işverenin verdiği rakam arasında yüz elli lira fark var.
Hı hı.
Ayrıyeten sağlık sigortası var. Ayrıyeten bizim istediğimiz gibi işverenin vermediği bir kıdem teşvik var ve ikinci yıl enflasyon puan farkı var. Bir ikincisi de yani bu topladığınız zaman, e, paraya çevirdiğiniz zaman, aylıklara böldüğünüz zaman mesela bir sağlık sigortasının ayakta yatarak bir insan çalışan arkadaşımızın maliyeti yüz elli lira olarak baz, baz alıyoruz biz.
Evet, çok önemli. Hı hı.
yüz elli oradan, yüz elli oradan üç yüz. E, kıdem teşviğinde belli bir aylara böldüğünüz zaman belli bir getirisi olacak. Ve enflasyon artık iki puanda yüz elli, iki yüz elli lira gibi bir para yapıyor. Yani topladığınızda yedi yüz liralık bir fark var aramızda aslında baktığınızda. E, bunları veremeyeceğini söylediğinde bizim için de hani, e, yapabilecek bir şey kalmadı. Biz çünkü e, yıllardır aynı şekilde ben e, daha önce de e, dört, dört senedir de temsilcilik yaptım.
Hı.
dört sene daha baş temsilcilik yaptım ve iki sözleşme daha gördüm.
Hı hı.
Sözleşmelerde her zaman bir şeyler istersin, taslaklar hazırlarsın. E, sözleşmeler bittikten sonra genelde işverenimizle kurduğumuz muhabbetlerde hani böyle dostane muhabbetler oluyordu. Her zaman şunu söylemişlerdi bana. Mesela ben demiş, soruyordum işte şu maddeyi niye vermediniz veya bu maddeyi niye vermediniz diye. E, sendikasınız, isteyin alın diyorlardı. Biz de şimdi bu sene sendikayız diyoruz, istiyoruz diyoruz, kazanacağız diyoruz.
Hı hı.
O yüzden şu anda e, kapıda grev çadırımız var. E, her gün oraya gidiyoruz, geliyoruz arkadaşlarımızla beraber. E, onurlu ve gururlu bir direniş gösteriyoruz orada. Halayımızı çekiyoruz, misketimizi oynuyoruz. Ee,
Birazcık o kısmını sormak istiyorum ben de. Yani aslında Neşe, Neşe Plastik anladığım kadarıyla, e, sendikanın çok uzun zamandır olduğu, Petrol İş'in de, e, gayet, e, e, büyük emeklerle orada bir örgütlenme kurduğu bir iş yeri.
evet. Evet. Evet.
E, ve dolayısıyla işçiler aslında sendikaya da grev fikrine de, e, yabancı değiller.
Evet. Evet.
E, ve şu anda grevin on ikinci günündeyiz.
Evet, evet.
E, birazcık oradaki günlük işleyişi anlatmanızı istiyorum.
Evet.
İşçilerin moralleri nasıl, e, kazanacağınıza dair inanç nasıl, görüşmeler oluyor mu, e, orada beklerken neler yaşanıyor, motivasyon nasıl? Onu sormak istiyorum.
Motivasyonumuz üst düzeyde. Ee, şöyle bir şey, biz hep beraber şu anda genel merkezimiz olsun, şubemiz olsun, temsilcilik, e, kadememiz olsun ve çalışan arkadaşlarımız olsun, hepimiz yegane tek vücut durumdayız şu anda. Ee, her, mesela sabahları gidiyoruz oraya normal bir işe geliyormuş gibi. Yani normalde işbaşı yedi buçukta yapıyorduk ama oraya saat sekiz dokuz gibi gidiyoruz. Ee, on iki bire kadar halayımızı çekiyoruz, ne bileyim horon tepiyoruz, misket oynuyoruz. Hani eğleniyoruz. Grev işçinin bayramıdır çünkü.
Evet.
Ee, biz de bu bayramı en mutlu şekilde e, sağ olsunlar dışarıdan gelen arkadaşlarımız oluyor. Başka firmalardan, e, sınıf dayanışmasından gelen diğer sendikalardan, sivil toplum örgütlerinden e, gelen arkadaşlarımız oluyor. Bizi ziyaret ediyorlar, bizi gururlandırıyorlar. Yalnız olmadığımızı hissettiriyorlar. E, biz de yalnız olmadığımızı biliyoruz. Gelen herkese e, teşekkür ediyoruz. Çünkü biz e, insanlar yalnız olduğunu düşündüğü zaman biraz e, içine kapanırlar. Biz de o yüzden yalnız olmadığımızı düşündüğümüz için hep dışımıza vuruyoruz.
Hı hı.
Ve mutlu bir şekilde, gür bir şekilde inanarak, kazanacağımızı bilerek e, bu mücadelemize, onurlu dik duruşumuza devam ediyoruz.
Evet, çok teşekkürler bu arada, eee, paylaştığınız için, tüm T İ S sürecini, eee, ve şu andaki, eee, moral durumu paylaştığınız için çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bize de epey moral vermiş oldunuz. Eee, bu arada talepler çok makul ve aslında gerekli diplomasi de yapılmış anlattığınız kadarıyla.
Sağ olun.
Yani grev ilk başvurulan, eee, seçenek olmamış. Eee, şu anda peki grev sonrasında, eee, net talep nedir? Yani şu talep karşılandığında son hali nedir pazarlığın? Eee, şu talebi karşıladıklarında biz de grevi, eee, sonlandırıyoruz dediğiniz, eee, talep nedir?
Yani şu anda şu talebi biz bu talebimiz diyemeyiz. Çünkü niye diyemem? Ee, on ikinci gün bugün grevimizin, yarın on üçüncü günü ve hafta başı. Yarın gene gideceğiz arkadaşlarımızla beraber, yine halayımızı çekeceğiz, oynayacağız, sloganımızı atacağız.
Hı hı.
Dik duruşumuzu, direnişimizi göstereceğiz. Ee, bugüne kadar işverenimizden bir dönüş olmadığı için e, neticesinde ne zaman da bir geri dönüş olur onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
E, bu, bu rakamlarla alakalı, hani bitiş noktalarıyla, noktalarıyla alakalı süreç ilerledikçe belli olur diye cevap vereyim ben size.
Hı hı.
Hani herhangi bir yok şu madde şöyle olur, bu madde o böyle olur, işte şunu verirse içeri gireriz gibisinden bir şey diyemem.
Doğru.
Çünkü e, ben şimdi bunu size söylerim, örnek veriyorum, aradan geçer iki ay ama iki ay sonra benim o söylediklerim beni kurtaracak bir şekilde değildir veya e, o günkü şartlara göre e, iyi bir şey değildir. Bu sefer farklı bir şeyler isterim veya yarın bir hedef koyarım, yarın görüşür, anlaşırsın. E, bu hedefin altında olur, bu sefer yanlış bir şey söylemiş olurum. O yüzden rakam telaffuz etmek ve madde telaffuz etmek doğru bir şey olmadığını düşünüyorum. Ama sürecin ve o masa müzakeresinin bizi nereye götüreceği çok önemli. Şu anda işverenimizde bize karşı e, bir iletişim, e, bir irtibat kurulmadığı için net bir şey söyleyemeyeceğim tabii.
Hı hı. Hı. Hı hı. Anladım. Evet, çok haklısınız. Özellikle paranın değeri günden güne değişiyorken net rakamlar söylemek çok zor tabii ki. Ben çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Son sözleriniz varsa alabilirim.
Rica ederim, ne demek. Ben de teşekkür ederim.
<chuckles>
E, son sözlerim şu, tekrar e, sizin huzurunuzda bizi desteğe gelen, bize e, yalnız olmadığımızı hissettiren, e, sivil toplum örgütleri, diğer fabrikadan arkadaşlarımız, e, sınıf dayanışması olan hani sendikal örgütler olsun, e, sivil toplum örgütleri olsun, sizin gibi, e, UmutSen gibi özellikle iki üç defa geldiniz yanımıza, bizi yalnız bırakmadınız orada, destek verdiniz. Gelen herkese şimdiden, gelecek herkese, önümüzdeki günlerde bize destek için gelecek arkadaşlarımızın herkese teşekkür ediyoruz. Gelmek isteyen herkesi de bekliyoruz. Grev çadırımız var, çayımız var. Gelene de bir bardak çay ikramımız var. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet sevgili UmutSen takipçileri, bugün on ikinci gününe giren Neşe Plastik grevini konuştuk. Ee, işçiler, e, insan onuruna yakışır ücret, insan onuruna yakışır çalışma koşulları ve insan onuruna yakışır bir, e, çalışma biçimi için grevdeler. E, talepleri karşılanana kadar da neşeyle, güçle, e, direnmeye devam edecekler. Başka bir yayında görüşmek üzere.
Evet. Sağ olun.